İsmail Saymaz, 15 Ağustos 2024, HalkTV.com.tr. Hukuk devletini emcüklediler. Erdoğan geçen gün Hamas'ın lideri İsmail Haniye için milli yas ilan edilmesine karşı çıkanlara cibiliyeti bozuk dedi. Halkın Kurtuluş Partisi hakaretten, halkı kin ve düşmanlığa tahrikten şikayetçi oldu. Ne çıkar? Cümle alem biliyor ki koca bir hiç. Erdoğan'ın hakaret yelpazesinden örnekler sunayım. Sürtük, çürük, haysiyet fukarası, şerefsiz, onursuz, vatan haini, eşkıya, kan emici, ahlaksız. Bu hakaretleri bir muhalif kullanmış olsaydı davalardan başını kaldıramazdı. Fakat Erdoğan söylediği için siyasi belagate örnek diye alkışlanıyor. Birine geri zekalı demek suç mudur? Söyleyene ve hedef alınan kesime göre değişiyor. Erdoğan'ın vaktiyle bir CHP'li milletvekili için miting meydanında rahatlıkla kullanabildiği bu ifade İzmirli Dilruba Kayserilioğlu'nun tutuklanmasına yetti. Bildik Troll kampanyası. Tüylü Mikrofon adlı YouTube kanalı İzmir Karşıyaka Çarşı'da 33 yaşındaki Kayserilioğlu'yla sokak röportajı yapıyor. Kayserilioğlu, sokak hayvanlarıyla ilgili yasal düzenlemeyi ve Instagram'ın engellenmesini eleştirirken yasakları savunan AK Partililere beyni emcüklenmiş birer geri zekalısınız diyor. Bu ifadenin kaba, rahatsız edici, yakışıksız ve incitici olduğuna hiçbir şüphe yok. Yok da Kayserilioğlu'nun evinden gözaltına alınarak iki suçtan birden içeri atılmasını gerektirecek yanı var mı? Daha önce onlarca muhalifin kurbanı olduğu yandaş kampanya Kayserilioğlu'na da işletildi. İlk önce görüntüler X'e düşürüldü. Aktroller tutuklansın diye cıngar çıkardı. AK Partili siyasetçiler ve gazeteciler yaygaraya katıldı. En son partizan yargı devreye girip Kayserilioğlu hakkında gözaltı kararı çıkardı ve genç kadın annesiyle yaşadığı evden alınarak emniyete götürüldü. Bir eylem, iki dosya. Halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve Cumhurbaşkanına hakaretten işlem yapıldı. İzmir Güvenlik Şube Müdürlüğü'nde iki suçtan ifade verdi. İfadesinde sokak röportajındaki cümlelerini kabul etti ve şöyle dedi. Gerizekalı kelimesi aşağılama veya hakaret amacı taşımamaktadır. Anılan kelimeyi söylerken hayvan katliamına ve diğer yasaklara koşulsuz şekilde destek veren kişilerin bu kararların ne derece olumsuz etki yaratabileceklerini anlayamadıklarını kastettim. Tamamen şahsi fikrimdir ve ifade özgürlüğü kapsamında söylenmiştir. Röportajda devlet büyükleriyle ilgili hiçbir yorum bulunmamaktadır. Kayserilioğlu bırakılması gerekirken savcılığa çıkarıldı. Şüpheli tek, eylem tek, hatta savcı da tek. Buna rağmen iki dosya açıldı. Kayserilioğlu, herhangi bir devlet makamını ve şahsı hedef almadım. Geri zekalı kelimesini Instagram'ın kapatılması ve hayvanların katledilmesi olaylarının hangi neticeyi doğuracağını anlamayan vatandaşlara yönelik kullandım.
Cumhurbaşkanını yahut başka bir şahsı kastetmedim. Zaten konuşmam dinlendiğinde hakaret kastıyla bu sözleri söylemediğim ortaya çıkacaktır. Emcükleme kelimesini kullanma amacımsa tek seferde emme anlamıyladır. Özür diledi. Kayserilioğlu iki dosyadan da İzmir 6. Sulh Ceza Hakimliğine çıkarıldı. Aynı hakim huzurunda şunları söyledi. Bir şahsı veya grubu hedef almadım. Eleştiri ve ifade özgürlüğü kapsamında sorulan soruya cevap verdim. Hakaret amaçlı bir ifadede bulunmadım. Farklı bir anlam veya anlaşılmaya sebep olduysa özür dilerim. Kayserilioğlu iki suçtan ayrı ayrı tutuklandı. Tutuklama için kuvvetli suç şüphesinin varlığı, suçun niteliği, yasada öngörülen cezanın üst sınırı gerekçe gösterildi. Avukatı Hüseyin Yıldız'ın verdiği bilgiye göre iki savcı ve bir hakim değişti. Sanki Kayserilioğlu'nu tutuklamaya sevk edecek savcı, tutuklayacak hakim arandı. Bizi geri zekalı mı sanıyorsunuz? Kayserilioğlu 12 Ağustos'tan beri tutuklu. Kanun çıkar çıkmaz Niğde, Altındağ, Silivri, Bartın ve Ahlat'ta sokak köpeklerini zehirleyerek veya kurşunlayarak öldürmek halkı kin ve düşmanlığa tahrik sayılmıyor, ancak halk geri zekalı ifadesinden infiale kapılıyor, öyle mi? Siz bizi geri zekalı mı sanıyorsunuz? Keyfi şekilde yasaklanan Instagram'da Erdoğan'ın Cuma günü mesajı yayınlaması vatandaşa hakaret etmek değil midir? Kemalistlerin karılarını cariye yapmak Müslümanlara haktır diyeni, Erdoğan'a dokunsunlar kafalarını keseceğiz, biz cihada hazırız diye tehdit edeni serbest bırak, geri zekalı dedi diye Kayserilioğlu'nu iki suçtan tutukla. Bu hukuk devletini emcüklemektir. İsmail Saymaz.